Yes tavarişi, cümleten selamun aleyküm benim rahmet olası psikopat bir o kadar da tankçı yoldaşlarım, nasılsınız? Umarım sağlık ve saatleriniz yerinde. Keyifleriniz tıkırında, işiniz gücünüz de rayındadır, tıngır mıngır yolundadır yoldaşlarım. World of Tanks'a uzun bir aradan sonra savaş kartı geldi. Savaş kartını inceleyeceğiz. Ondan sonra da savaş kartını kasmaya başlayacağız nasipse. Ve aleykümselam Eren'im, hoş geldin abicim. Evet, World of Tanks'ı daha açmadım. Açalım o bir yandan. Açılana kadar muhabbet edelim. Nasıl olsun abicim? Takılıyoruz. Bugün biraz geç kaldım. Muhabbet sohbet ettik abilerle. Namaz kıldık, ettik, geldik. Allah'a şükür. Sen ne yaptın, ne ettin? Nasılsın? Tamam. Hı. Şimdi bir ekrana World of Tanks'ı getirelim. Ee, heh. Evet. <clears throat> Okey. Evet. Ayar olduğum bir çocuk var ya, ne yaptın, çocuğu dövdün mü? Haydi bakalım. Şimdi etkinliği gördüğümüz kadar anlatalım. Akıl hocalığı ruhsatı. Bu ürün hesabınıza eklendi ve bir mürettebat üyesinden aynı ülkenin başka bir mürettebat üyesine mürettebat D P'si aktarmanıza imkan sağlıyor. Hızlı eğitim ekranda kullanabilirsiniz. Evet, bu yoldaşlar, hemen bunu açıklayalım. Adam gibi bir mürettebatınız var. Aynı ülke diyor ama. Adam gibi bir mürettebatım var. Misal E yüzde adam gibi bir mürettebat var. Ama mouse'da yok. Tamam mı? Mouse oynamak istiyorsun. Ya da mouse'da ihtiyacın var. O zaman alıyorsun o mürettebattaki bütün deneyimi öteki mürettebata aktarmaya yarıyor bu. Bunun olayı bu. Bunu çünkü okumuştum, izlemiştim. Hızlı eğitime git dediğimizde yetenek sınırını, akıl hocalığı kursu. Bak ne diyor? Toplam D P'yi gösteriyor. Ha, bundan buna aktarıyorsun ama bu mürettebat kayboluyor. Aklınızda bulunsun. Evet. Eren'im, şimdi ben şu savaş kartını anlatmaya çalışayım elimden geldiği kadar. Sonra bakacağım nasipse. Sonra savaş kartına bakalım.
Evet, savaş kartının videosu.
Justice, morals, agreements.
Bunu fazla izlemeye gerek.
In the E fifty M
E elli M'ye, e, Type yetmiş bire ve de Błyskawica'ya üç D stil geliyor. Ve aleykümselam Aydın abi, hoş geldin. Nasılsın abi?
Błyskawica, air metal equipment, tons of handy resources, tier nine tanks.
Onu geçtik. Ödüller. Ödüller zaten her zamanki gibi. Deneysel donanım falan. dokuz tier iki tane şey veriyor. O ödüllere bakacağız.
In this good news for
Ödülleri değiştirdiler mi acaba? Tahvil kazanma olayı getirdiler mi? Bunlara da indirim geldi.
anyone who
Lorraine'le K P Z avcıya.
plans to get or already accepts chips. These are a new, rare resource that you can earn in the main progression
Gelişim bittiğinden sonra ayrıca şey devam ediyor. Kazançlar devam ediyor. Yine devam ediyordu da şimdi mesela şeyler var. Evet, Churchill Crocodile, Sherman yetmiş altı, M dört A üç yetmiş altı ve A R L kırk dördün zımbırtı premium versiyonu. Bunları kaçıranlar bu altı tier premium tankları alabilirler.
goal. And all three chapters. When you finish them, you'll unlock the Elite Circuit. Its stages require more effort, but the rewards are worth it.
Elit parkur açılacak falan filan.
For some, you'll get bonds or chips, and for others, special vouchers.
İşte bu şeyler savaş kartının üçünü de bitirdiğiniz zaman çat çut çat çut yükseltiyorsunuz. Evet abi. Yok, bir ay öncesi değil abi, ben gelmeden bakmıyorum ya. Getirsinler önce de adam gibi. Şunu bir yenileyelim bakalım. Evet, sökme kiti veriyor. Güzel. Günlük ödülümüz de güzel. Şimdi şu araçlara bakalım, adam etmişler mi? Nereden bakıyorduk? Dükkan. Dükkana geldik. Savaş kartına geldik. Tanklar nerede? Burada mıydı? Baba nerede bunlar? Tankları, heh, jeton karşılığı ürünler. Getirdiniz mi bunlara bir özellik? Gelmemiş yoldaşlar. Yani bunlara harcanan her jeton çöpe gitmiş birer jeton demek. O yüzden bu tankları almayın. Tavsiye etmiyorum. Bunun yerine tahvil mahvil alın. Yedek alın, cart curt alın. Ha bunlardan alın daha iyi yani. <clears throat> Benim merak ettiğim şey görevlerde, dur bakalım şimdi görevlere bir gelelim. Şu tankı verecek yoldaşlar. Çok hoşuma giden bir tarihsel tank var. Onu direktman burada göstereyim. Tarihsel tankı göstereceğim şimdi. Evet. Budur.
Bu araç F C M iki C bundan üretildi yoldaşlar. Ee, savaş da gördü. K P Z oynaması güzel abi de işte bir şey kazandırmıyor. Tahvil kazandırması lazım. Para kazandırması lazım. Ama kazandırmıyor işte Aydın abi. Hani ben o yüzden tavsiye etmiyorum o jeton ürünlerini. Kayra alınsa daha mantıklı. Tahvile dönüştürülse daha mantıklı. Daha çok iş yapar hani. Keşke kazandırsa, para kazandırma veyahut en azından para kazandırmasa bile tahvil kazandırma getirseler o dokuz premiumları çok güzel olacak. Yoldaşlar bu tankın özelliği şöyle. Statlara göre bakalım. üç tier tank göstereceğim. Çünkü çok güzel. üç tier'e göre seçiyoruz. Buradan neredeydi? Health point. Health point. Evet. Update. Yoldaşlar yedi yüz cana sahip bir ağır tank. üç tier'de. İple çekiyorum bunun gelmesini. <laughs> Çünkü ben düşük tier tanklara bayılırım ve bu tankın çok üstün, devasa bir boyuta sahip olduğu için yirmi derecede namlusu eğiliyor. Bilginiz olsun. yirmi derece. Ama arkaya eğilmiyor tabii ki. Motordan ötürü arkaya eğilmiyor ve oralara yukarı doğru bakıyor. Görüyorsunuz. Arka taret makineli tüfek zaten kullanılmıyor WoT'ta saçma sapan bir şekilde. Bu şekilde yaptığın zaman yedi yüz altmış cana çıkıyor. Can verdiğiniz zaman ve turbo verince de yirmiye çıkıyor hızı.
İzinsiz görev yerinden uzaklaşmışsa bu firardır, vatan hainliğidir. Bana Fegelein getirin! Fegelein! Fegelein! Fegelein!
Ve aleykümselam Şadicim, hoş geldin.
Yoldaş Eren X alt çizgi dört bin altı Fagelain istiyor.
Ve aleykümselam Murat abi, hoş geldin. Tank da tarihsel olarak budur yoldaşlar. Gerçekte üretilmiş bir tank getirdi wot. Güzel bir şey yani bu. Propaganda amaçlı Fransa, Fransa ordusu tarafından kullanılmış bir araç. Bunu sormayın. Bu şey, e, ön cephedeki aracı araştırdım da buymuş. Buymuş. Ön cephede bir tane var ya şundan. Maden kazma aracıymış. Onu geçin, öyle şey yaptım. <laughs> Tamamdır. Çünkü seviyorum öyle şeyleri araştırmayı. <sighs> O tankı verecek. Steam ve e, Wargaming'ten aynı zamanda giriş yapabilecekmişiz artık. Öyle bir haber de aldım. Bilmiyorum. Ben savaş kartını şimdilik aktifleştirmeyeceğim. Ödüllere bakacağım sadece. <clears throat> Ödüller falan filan. Aynen aynen. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi. Hiçbir değişiklik yok. Totalde üç gün ve bir gün premium veriyor. Savaş kartı alınmazsa, savaş kartı alınırsa zaten ödüller hayvan gibi para vereni, altın vereni ödüllendirmeyi seviyor wot.
Kuponları kazıyın dediğimizde hiç kuponunuz yok. Bunları elit parkurda kazanabilirsiniz. Tamam. O elit parkur. Jeton kararı, bir de kasa. Heh, kasadan ne oluyormuş ona da bakalım. Alışverişe devam da bakayım. Hı. Evet. üç B stiller. Hepsi var bende. iki B çöpler altınla veya şeyle veriyorlar. Evet. Çıkartma veriyor. Hmm. Bu neymiş? Sovyet mi lan bu? Papaşa var sırtında. Ben bunu alırım abi. Tamam. Ondan sonra mürettebat üyelerinde her birinden birer tane daha mı alabiliyoruz? Ben bunları almıştım bu mürettebatları. Demek ki tekrar alabileceğiz. Bütün mürettebatlardan tekrar alabiliyormuşuz yoldaşlar. Bunu fark ettik. Şu çok güzel. Bundan alırım ben büyük ihtimal. Evet. Aynen. Aynen. Gerisi zaten tahvil. Heh, tamam. Mürettebat da almayacağız. Tahvile abanacağız burada. Başka yapacak bir şey yok. Papaşa ne abicim? Papaşa hemen göstereyim abicim. İkinci Dünya Savaşı'nın en iyi hafif makineli silahı Papaşa. Buyurun. En iyisi. Bu. Papaşa bu. yedi altmış iki yirmi beş Tokarev atar. Dakikada dokuz yüz mermi. Atış hızına sahip. dört yüz seksen sekiz metre bölü saniye namlu çıkış hızına sahip. iki yüz metre kadar etkili menzile sahip bir tam otomatik tabanca. Evet. Ben o çarı bugün verecek diye düşünüyordum. Vermedi. Sağlık olsun. Görevlere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Klan yedeklerimiz açık. Pek de bir şey yokmuş açıkçası yani. Oynuyor oynuyor öğreneceğiz yoldaşlar. Hep beraber. Şöyle klandaşlara daveti atalım. Ot, Türkiye senin sayende değişti, kendini geçti, sertleşti. İlk yaptıklarını es geçtim ben, kanlar içinde beslendim ben. Sokakta vaaz aldım he. Gece depo